Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı cumalar dilerim. Bugün sekiz Ekim iki bin yirmi bir günlerden cuma, saatlerimiz on iki otuzu gösteriyor. Hepinizin cuması mübarek olsun sevgili yarışseverler ve bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün olur. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Bugün gündüz programı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak on koşuluk programla start alıyor. Burada öncelikle Bursa ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Yine akşam yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak dokuz koşuluk programla tamamlanacak. Bursa at yarışları analizimizin ardından İstanbul at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Ama öncelikle Bursa at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce yine hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar, izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone olmanızı, destek vermenizi rica ediyorum. Kanalımız çok hızlı bir şekilde büyüdü. Hatta bugün sabah kalktığımda kanalımızı yirmi üç bin yedi yüz kişi olarak gördüm. Hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle kanalımıza destek veren, abone olan bütün arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ederim. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz lira arkadaşlar, ama pazar akşamına kadar, yani hafta sonunun bitimine kadar aylık seksen lira olarak, e, bir indirim uyguluyorum. Aynı zamanda iki aylık katılmak isteyen arkadaşlarımıza iki aylık yüz elli lira indirimimiz var. Sizler de grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz ya da Gmail adresimiz okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar, dün yine gündüz programında biliyorsunuz, e, altılı iki yüz otuz lira verdi ama yine WhatsApp grubumuzda altılıyı beş misli olarak bulduk. E, bütün arkadaşlarımız hemen hemen misli altılıyı bulmuşlar. Çünkü iki gün önce Kocaeli'de yine misli altılı bulmuştuk arkadaşlar. Yine YouTube'da da tahminlerimiz tuttu ama YouTube'da misli altılı vermediğim için tek misli olarak analizimiz tuttu. Arkadaşlar, özellikle şunu ifade etmek istiyorum. YouTube'dan Yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini yazan arkadaşlarımız için bu uyarıda bulunmak istiyorum. Rakamla telefon numarası bilgileri yazdığınız zaman YouTube bunu spam olarak belirliyor ve rakamla yazılan telefon numarası bilgilerini otomatikmen siliyormuş. Bunu arkadaşlarımızdan, e, şikayetlerden belirledik. Eğer telefon numarası bilgileri bırakacaksanız, grubumuza dahil olmak istiyorsanız yazı ile yazın telefon numarası bilgilerini ya da yine rakamla Gmail adresimize okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize mail olarak da yine telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz diyerek ben Bursa ikinci altılı ganyan analizime geçiyorum. Bursa'da on koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak. Handikap yirmi bir yarışta start alacak. Bana göre burada yine öncelikli şanslı isim olarak Kadir Tako Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak. Kayızbert temsilcisi iki numaralı Yol Kıran bugün öncelikli şanslı isim olarak düşünülmeli. Yine on bir numaralı Süleyman esasında çok kaliteli bir safkan. Belli başlı bir takım sorunları vardı ama canısının tayı yani Demir Kır'ın torunu on bir numaralı Süleyman da bugün bu grupta yine etkili koşacak safkanlardandır. Yine dört numaralı Köy Ağası Demir. Safkan da kendini özellikle son yarışıyla ispatlayan bir isim oldu. Bugün Mehmet Kaya idaresinde Kayızbert temsilcisi ilk üç safkan içerisinde mutlak suretle değerlendirilmeli. Bu üç safkan dışına çıkarsa ben sekiz numaralı İşin Biliri, yine beş numaralı Musliha'yı ve bir numaralı Hızlı Asiye isimli safkanları, yani iki, on bir, dört, sekiz, beş ve bir şeklinde altılı ganyanın ilk ayağını değerlendiriyorum. Altılı ganyanın ikinci ayağı yine kalabalık bir koşu. on beş safkan, on beş Arap safkanının mücadelesi olacak. üç yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. Burada da dokuz numaralı Uğur Kaan isimli safkan özellikle son koştuğu yarışta çok beğenimi kazandı. Bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde benim öncelikli şans vereceğim isim olacak. Yine iki numaralı Ateş Alan safkan da özellikle e, bugün kuma, evet arkadaşlar ilk defa çıkacak ama ben özellikle pedigri olarak yine aksiyon olarak kumda daha iyi koşacağını e, özellikle izlenimlerim arasında görüyorum. iki numaralı Ateş Alan'ı ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine altı numaralı Kara Kuşak, on iki numaralı Oğul Şah ve son isim olarak da sekiz numaralı Turhan Bey'i isimli safkanları bu koşuda sırasıyla değerlendiriyorum. Burayı da dokuz, iki, altı, on iki ve sekiz şeklinde değerlendirdikten sonra altılı ganyanın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arapların bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade sekiz yarışına, güzel yurdumun güzel adası Bozcaada adına düzenlenmiş yarış. Buradan da bütün Bozcaada'ya selamlarımı iletiyorum. Gerçekten çok sevdiğim bir yer Bozcaada. Gerçekten çok otantik, çok şirin bir ada. Herkese tavsiye ederim. Arkadaşlar altılı ganyanın üçüncü ayağında ben bir numaralı Tuncer, özellikle bu mesafede bu rakiplerini geçmesi lazım. Özellikle kum performansı çok yüksek bir isim. Ama bugün dişli bir rakip var. Özellikle üç numaralı Bestekar. Kum performansı yüksek bir safkan. Gerek kısa mesafelerde gerek uzun mesafelerde çok etkili yarışları var. Ben bir numaralı Tuncer'in kötü koşması durumunda ilk şansı üç numaralı Bestekar'e vereceğim. Yine bu mesafenin etkili isimlerinden dokuz numaralı Berengül ve yedi numaralı Derviş Bey isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda kuponlara yazılabilecek isimlerdir. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağına dört yaşlı Arap safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade yedi yarışına geçiyorum. Burası da Umut iki koşusu. Sevgili yarışseverler, Umut iki koşusunda banko bir isme yer vereceğim. Özellikle iki safkan ön plana çıkmış bir koşu. altı numaralı Zekai Bey ve beş numaralı Dost Bağı. Özellikle uzun tecrübesi çok yüksek bir safkan Gobak Bey temsilcisi Sezgin Bey torunu altı numaralı Zekai Bey uzunda çok güzel yarışları var. Daha önce beş numaralı Dost Bağı hayatında bir sefer uzuna çıkmış, bin sekiz yüz mesafede koşmuş. O yarışta da rakibine çok rahat hakim olarak geçtiğini gördüğüm altı numaralı Zekai Bey'in ben bugün için bu şartlarda bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma altılı ganyanın dördüncü ayağında altı numaralı Zekai Bey isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın Beşinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Burada da ben dört numaralı Kardeş Kaya, özellikle Mehmet Kaya idaresinde koştuğu ve son üçüncü geldiği kum yarışında çok beğenimi kazanan Alpak temsilcisi Atak torunu üç numaralı, pardon arkadaşlar dört numaralı Kardeş Kaya'yı ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine dokuz numaralı On Kut, yine mücadeleci bir safkan, özellikle anne tarafından Göktulu gibi bir safkanın torunu. Yine dokuz numaralı On Kutu'da bugün yine mutlak suretle ilk iki safkan arasında bulunduracağız. Arkadaşlar burada özellikle diyorsak ki bu aya iki safkan yazalım. Bana göre dört numaralı Kardeş Kaya ve dokuz numaralı On Kut yazıp diğer ayakları, yani bu ayaktan altıları düşürebiliriz diye ben düşünüyorum. Ama yine iki numaralı Can Memduh, özellikle bir Berksoy temsilcisi, bir Odinan torunu. Son ilk hayatının ilk yarışında kumda koştu, başarısız oldu. sekizinci geldi. Son yarışını sentetikte Tolga Yıldız idaresinde çıktı. Gerçekten gerek eşkali, gerek yapısı, gerek hakim yarışı hakimiyeti ve e, e, nefesi çok hoşuma gitti. Bugün e, Tolga Yıldız idaresinde ilk defa kaba kuma çıkacak olan iki numaralı Can Memduh da yine ilk üç safkan içerisinde denenebilir. Yine sürpriz veren arkadaşlarıma altı numaralı Kumarbaz ve on numaralı Sempatik, Sempatik Eray isimli safkanları sırasıyla bütçe durumumuza göre yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum ve altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak satış bir yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada on dört numaralı Eylül Ateşi, özellikle ben bugün e, Bursa'da etkili bir yarış çıkarmasını bekliyorum. Furkan Yüksel arkadaşımızı özellikle üzerinde gördüm. Ben Furkan Yüksel arkadaşımızla bugün bu safkanın daha etkili koşmasını bekliyorum. Son yarışında Diyarbakır'da e, güzel bir sekizincilik yaptı. Dışarıdan sonlarda etkili ataklarla gel- geldi. Bugün formda safkan on dört numaralı Eylül Ateşi'ni ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine dokuz numaralı Elika. Yine son yarışında ön grubun içerisinde çok güzel bir mücadele veriyordu. Yine Awful Wind temsilcisi dokuz numaralı Elika'yı da Görkem Özçelik idaresinde ihmal etmeyelim sevgili yarışseverler. Yine on beş numaralı Balyacı Salih tam mesafesinde koşuyor olup çok değişik bir safkan, zaman zaman bu gruptan daha da üstün safkanları geçtiği görülmüştür. Hatta daha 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 da böyle iki üç grup üstünü bile geçtiği görülmüştür. on beş numaralı Balyacı Salih'e de bugün Fırat Arslan idaresinde dikkat diyorum. Ben bugün bu koşuyu üç safkanla değerlendiriyorum ve ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Arkadaşlar tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak isteyen arkadaşlarımız varsa son üç gün, yani üç gün daha grubumuza giriş ücreti seksen lira olacaktır. Pazar gecesine kadar iki aylık yüz elli lira, yani aylık yetmiş beş liraya gelecektir. Grubumuz e, WhatsApp grubumuz arkadaşlar, özellikle kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri de veriyorum. Dün gündüz programında iki yüz otuz lira veren altılıyı WhatsApp grubumuzda beş misli olarak bulduk. Yine o bundan iki gün önce Kocaeli altılısı bin lira veren, dokuz yüz seksen lira veren Kocaeli altılısında altı misli bulduk. altı bin lira ikramiye kazandırdık. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini rakamla değil de yazı ile yazın arkadaşlar. Çünkü YouTube rakamla yazılan yazıları e, spam olarak görüyor ve siliyor. Ya da rakamla yazmak istiyorsanız Gmail adresimiz küçük harflerle okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini aktarabilirsiniz diyerek ben ufak altılı ganyan analizime geçeceğim. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak. İlk ayakta iki numaralı Yol Kıran, on bir numaralı Süleyman, yine dört numaralı Köy Ağası Demir ve sekiz numaralı İşin Bilir isimli safkanlar yeterli olacaktır. Buradan iki safkan çaldık. Altıları üçte bir oranında rahatlattık. Altılı ganyanın ikinci ayağında dokuz numaralı Uğur Kağan. Evet, Uğur Kağan, iki numaralı Ateş Alan, altı numaralı Kara Kuşak ve on iki numaralı Oğul Şah isimli safkanlara, hatta sekiz numaralı Turhan Bey'in de yazalım. Buradan safkan çalamadık. Altılı ganyanın üçüncü ayağında bir numaralı Tuncer ve üç numaralı Bestekar'la birlikte dokuz numaralı Berengül'ü de yazacağım. Burada da dörtte bir oranında altıları rahatlatmış olduk. Altılı ganyanın dördüncü ayağında altı numaralı Zekai Bey banko safkanımız olacak.
Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında dört numaralı Kardeş Kaya ve dokuz numaralı Onkut'la birlikte iki numaralı Can Memduh isimli safkanda yazıyorum. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında on dört numaralı Eğil Ateşi, dokuz numaralı Elika ve on beş numaralı Balyacı Salih isimli safkanlara yer veriyorum. Arkadaşlar bugün yedili plase analizi veremeyeceğim. Vakit çok kısıtlı çünkü videonun yüklenme süresi de var. O yüzden yedili plaselerimizin ilk ayağında safkan arayan arkadaşlarıma ben e, bugün altı numaralı Can Dadaş isimli safkanı banko isim olarak öneriyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.